Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ay bugün yüreğimi ağzıma getirdiler. Az önce bir kişi geldi, arkada kavga olmuş. Adamın kafasını kesmişler. Kafasını dediğim hani neyle vurdular, orakla mı vurdular diyor. Neyle yaptılarsa adam şurada oturdu, biraz kanaması çok oldu. Kavga etmişler belli ki. Kavga da böyle olmuş. Yüreğim şey gibi oldum. Öbürü de yaralıymış herhalde. Hay şimdi bir ambulans yine bağıra bağıra geçirdim ki o kavga edenlerin tarafı mı geldi birbirlerine zarar vermeye. Ambulans yanlış gelmiş. Yine bu tarafa doğru geçmiş. Bilmiyorum artık. Allah herkesin yardımcısı olsun. Efendim ne diyor? Baksana kaç şey istiyor. Ne diyor? Ay yüreğimi gerçekten ağzıma getirdiler benim bugün.
Hiçbir şey demiyor, çağırıyor.
Bugün ben çok korktum. Niye böyle oldum ben?
Sende
Çok panikledim. Varmış yürek.
yürek mi var?
Varmış varmış. Yarım oldum diyorum. Hadi bir bakayım dur şuraya. Aziz abi sen konuşabilirsin bak açık. Mehmet.
Konuşasım yok. Bugün.
İki tane büyük. Bir tane büyük. Evet, simit almış ya esnafın.
Canlı yayın yapıyorsun.
<laughs> Canlı da değil de şey yapıyoruz.
Ölü yayın mı?
Ölü yayın. <laughs> Vlog çekiyorum. Ablam gelecek, onu bekliyorum. Esra ablam gelirse de bakalım, Allah izin verirse.
Ha. Ablası olan gelir.
Gelir. Onu bekliyorum. Akşam düğüne gidecektim. Biraz rahatsız yeneyim. Gidebileceğimi ümitsizim. Gerçekten oynayacaktım ama hiç
Oyun oynayacak da. Sen oyun oynamasını biliyor musun?
derler ya, düğün modunda değilim. Biliyormuşum. <laughs> Fark etmemişim. Biliyormuşum. Evet arkadaşlar, açık şu anda.
Ama ben de işte bunlardan.
Açık şu anda. Konuşuruk yine.
Neyse. Ben de şeye
Tamam yavrum, konuşuruk. Ben şimdi şey yapacağım. Komşum vardı da Elif'le beraber onun da komşusunun kızı torunu beraber okudular. Ablamız da hep o ilgilendi. Nezaket ablamız var bizim mahalleden, o ilgilendi her şeyiyle. Çocukları konuşuyorduk yani, sayfalar hala şeylerimiz kapandı mı kapanmadı mı ona bakıyorduk. Şuradan şimdi kendime semizotu hazırlayacağım arkadaşlar. Çorba da var. Evet, şimdi yoğurdum var. Semizotum. Evet, ablam da gelmedi hala. Ay pardon. Biraz fazla oynattım ama kusura bakmayın.
Efendim? Açık mı? Tamam. Azıcık şu semizotunu suya koyayım da. Marulum da var akşama. Biber bulmuştum geçen. Semizotu çok hoşuma gitti. Kilosunu kaç liraydı? 80 liraydı. 40 liralık verdi. Bayağı da büyük. Hoşuma gitmişti. Azıcık suda bırakayım da. Sonra da üzerine yoğurt. Altına semizotu. Çok seviyorum. Sizler de seviyor musunuz bilmiyorum. Salatasını da yiyorlar. Ama de ki ben en çok yoğurtlamasını seviyorum. Serin serin hele yazın. Şuraya da iki çay yapayım. Çok güzel oluyor ve serinletici gerçekten. Ha, çorbam da ısındı.
Meyve suyu değil ya. Fanta. Tadı Fanta.
Şunun altını da kısayım biraz da.
Tadı Fanta da içinde şey yok.
Çorbama bir şey olmasın.
İçinde şey yok.
Bugün müzik de yaptırdım arkadaşa ama onu akşama değil de yarına kullanasım var.
Kendim yapıyor herhalde. Mehmet söyledi, kendi yaptı, gittim aldım. Şimdi bir daha kazımadı.
Kemençesiyle bana bir eşlik etti. Şu anda da atabilirdim aslında.
50 milyon parasına gitme. İstesen 100 milyon.
Ay yarım demini çok kaçırdım ben. Demli içmiyorlar. Açıktan alacağım. Evet, şimdi oldu.
Onu demeyeyim, kedi var gidemezsin sana kaybolur.
Arkadaşım geldi, dedim ki hadi bana bir tane, bana da çal.
Kedi kaybolur.
Kapıda biraz çaldı.
Kedi kaybolur. Kediyi kucağına al, engelleri bırak.
Zaten genelde bana destek amaçlı da geliyor. Sağ olsun müziğini yaptı ve gitti.
Ne diyeyim ben biliyor musun?
Ben aşağıya eve çıkmıştım.
Biz alırız ben kedi.
İnene kadar gitmiş.
Kedi engelleri de kucağına tut. Gel.
Evet.
Gel.
Telefonuma bir bakayım.
Mehmet'ten bayram erken gelmişti. Bayram erken vardı.
Vodafone.
Morali bozuk.
Arasın. Önemli değil. Ben böyle böyle yaprağından koparıyorum.
Olur tabii
Kapıyı ben koy ya.
Çok da güzel oluyor.
Ya anası hasta. Evde kardeşim çamaşırıydı, yemeğiydi.
Ya kapıyı ben diyeyim dola yakana ya. Ne ya?
Kaç kişi duruyor da?
3-4 kişi var.
Yakup'un oğulları burada mı?
Ne burada? Orada mı? Olmaz mı?
Karı yatalak olmuş.
Nerede duruyor?
Yatalak olmuş.
Evet.
Hallettin bak yine geliyor.
Evet. Yoğurtladım. Sarımsak koymadım. İsteğe bağlı. İsterseniz koyarsınız. Ben şimdi esnafa da gittiğim için sarımsak falan koymadım. Çok az da mercimek çorbası yiyeceğim.
Buradan bir çıkartayım götürüyor hemen.
Gel gel.
Ben anasına babasına bak.
Gel gel gel.
Ay.
Anne, anasına babasına buna bakma.
Evet, şuna da çok az mercimek çorbası koydum mu?
Sen bana geldi bak. Görüyor musun? Bunu görür mü?
Akşamı biraz geç yemeyi düşünüyorum. O yüzden geçiştireceğim. Şu kadar da mercimek çorbası.
Ama oğlum ne mi?
Benim öğünüm bu. Küçük tas bu. Ekranda büyük görünüyor olabilir ama.
Onu ilgilenmiyor. Onu eğlence yapıyor canım.
Ha. İş olmayınca öyle.
Dallarını tek tek kopardım, hazırladım. Şimdi neyse ara vereyim. Ablam gelince çekime devam edeceğim. Evet, bacılar
Biraz yaşlı.
Benim de şekerim var, bayıltıyor bayram.
buluştu. Dün gelemediydi. Bugün köye gideceği için. Ablam
Allah geçmiş.
Bugün alışveriş yapacağım şimdi.
geldi.
Gideceğim herkese bu arada Meleğin şeyinden de selamlar.
Evet arkadaşlar, selamlar olsun hepinize.
Yengem beni beklermiş. Yanına gideceğim.
Ona götür gidecek.
Görmek istermiş.
Hı.
Çok rahatsız dedim ya,
Yeğenim Bayram geldi şimdi.
Hani Emine gelmedi ya, ne oldu?
kalkamıyor diye.
Melek de söylemiş.
Emine şimdi bir daha çağırırım. Bizim Emine biliyorsun biraz nazlı.
Nereye gelecekti?
Ne var ne yok.
Ekmek alacak.
Abi
Bize tam buğday alacaktı da gelmedi.
Kim yapıyor?
He.
Yemeğini
Azıcık inecek aşağı da birazdan çağırırım yine.
yemek mi? Yok, bizim kahvaltı bir şey yapıyor yani.
Ay bana da tam buğday alsaydı.
Bir şey yapamıyor daha yani.
O zaman sen yok
O zaman bana almasın.
Yani kadar bir şey olmuyor daha.
Yok yok, o zaman bana almasın.
benim şu an yok ben yarın alırım.
Yok benim var, kara ekmek var, kara ekmek var.
Ben yarın alırım.
Yok yok benim kara ekmeğim var.
Şey yapmıştır, düşmüştür
Benim acelem
Sen
güçten.
yok, ben yarın alırsın.
tam kara ekmek var benim.
Kuşkumet yok. Ayakta duramıyor ki.
Sizi ikiz alsın.
He?
Kuşkumet yok ki.
Tamam.
İlk taraf şey.
Tamam.
Ha, 3 tane alsın.
Tamam.
Yemek yiyen
İkisi sen alırsın.
Tam buğday şey yaparız.
Ben yemek yiyeyim. Yemeğini yiyeyim.
Ben şimdi diyette yiyorum.
Verirse.
Dilim dilim.
Yemeğini yiyeyim.
Güzel yiyorum.
Emine!
<laughs> Kız Emine.
Emine!
Emine'yi çağırıyoruz.
Emine.
Emine kız!
Hep beraber. Duyarsa duyar. <laughs> Hem dedim ki Emine 2 dakikada aşağı in dedim.
Gel Emine.
Zile bas zile de bakanlar.
Emine!
Kediyi de oradan oraya attı ya, onu gözüm gitti.
Emine!
Küçücük bir kedimiz var.
Kız anam bu, anam kız ne kadar tatlı o.
Mahallemizin küçücük, çok tatlı, çok çok. Az getireyim dur.
Kız az, az anam kız ne kadar tatlı o.
Az getireyim bak, çok tatlı çok. O nerede o?
Kız bu niye bir şey
Gel, gel
Emine
oldu?
aşkım gel.
aşağı gel sana. Kara kaldıracağım buna.
Oy oy Emine.
Anam.
Melek halası.
Nereye gitti?
Çok tatlı, çok tatlı ya. Aşırı, aşırıya
Kız
Diyorum ne
baksanıza.
benimkiler de
almışsınız?
Acık bakın, acık bakın.
görsün bunu.
Çok tatlı ya, çok çok aşkım, aşkım.
Kız çok tatlı ya anam. Anam anam. Anam. Kız çok tatlı ya kız.
Tatlı.
Burada şey varmış.
Ben evime alırım bari.
Bu acayip yavrum bunu götür. Ama sende de var 2-3 tane.
Kucumu severim, kucumu
Bende de var.
Odayı kapatmışsın.
severim.
Şimdi onlar büyüdüler.
Kucumu severim.
Ha.
Baksanıza ne kadar tatlı.
Yürüyorlar artık. Yürüyorlar.
Biz ama işte daha yani
Az bakın. Minnacık.
5 tane kedi var bir daha sende.
yapacak işimiz yok.
Minnacık tüy
He.
5 mi 4 mü bilmiyorum.
çektin mi? Öyle aman aman gıcım. Sen yanarsın.
5 kedi. 5 yavru var.
Yanar manarsın.
4 tane kedi var.
Ha.
İşte ona işte şey yapmak işte annem de şey yaptı.
Ben onları hep izleyeyim öyle biliyor musun?
Atladılar elimden.
Ha bu sağlık
Hoşuma gider biliyor musun?
Düşecek sandım.
kiralık daire bakıyor abi.
Emine Timur'a gitti.
Şimdi bana şimdi maaşlar da var.
Emine, aa tamam.
Şimdi çalışıyor da şimdi değil mi?
Telefonunu almaya gitti.
Sigortalı maaşlı işte çalışıyor.
Sen ablamdan şey aldı.
Gelsin de Esra'ya
Bir de zaten
Evet.
sağ alsın.
Olmaz, anne hastayken olmaz.
Bakarız bakar şimdi.
yok annem daha olmaz da yapamıyor.
O gelmezse ben giderim onunla da bakarım.
Yapamaz.
Öyle yavrum. Sen demek ki alışveriş
Biz kendimiz
He,
yapacaksın, gideceksin. Seni
yani.
he.
Daha biz yapamıyoruz.
şimdi kim alacak?
Bir evde bir kendimiz yapıyoruz yani.
Beni Bahtiyar iş çıkışı alacak, götürecek.
Bir şey yapamıyoruz. Bunları nasıl şey yapacak?
Beşte çıkıyor buradan.
Yok yok.
İsmet gitmiş dün.
Bu kuş yapacak yani.
Hiç haberim yok.
Enişte kendi kendine gitmiş zaten.
Sağ solu bir yani.
Yemekleri var.
Yoruluyor.
Triplere giriyor. Ben buraya gelince o triplere hiç
Bir sene günün
O burayı hiç
Yok daha onlar yapamıyor daha şimdi.
gelmeyeceğim.
Daha bitti.
sevmiyor ya. Hiç sevmiyor ya.
Ya tamam da niye bana söylemiyorsun?
Burada şey yapıyor şu anda yani.
Olsun, senin tarafın var.
Annen
Benim ölüyor ailem var.
Sen ha bunu al. 3 tane şey al gel.
misafirlik sever de
Alırım gelirim.
Ha.
yeğenler en azından
Giderse
Ama
ama
3 tane alırım gelirim.
ya yapamıyor. Bitti daha o yapamıyor.
Çocuğum var, çoluğum var.
İşte onu düşünmüyor
Daha bitti.
Annem var, bak annem ne kadar
işte.
Artık böyle yere
üzülüyor. Ya göreyim seni de diyeyim.
Kadın görmek istiyor. O zannediyor öyle ki hemen seni alıp gideyim.
Seni
Ama arkası var, bunu düşünmüyor
ha
Ya şimdi yani
işte.
götüreyim seni hemen
Biz
kendileri bakarlar yani.
diyeyim.
Şimdi
bekliyoruz.
Ayda bir kere
Allah izniyle sigortalı
Annem bekliyor.
getireyim seni diyeyim.
maaşlı da çalışıyorlar hepsi.
Sık da gelmiyor.
Ha.
Hadi dese ki her gün buradasın dese.
Hepsinin evi var iyi.
Anlayacağım da.
Gücü de iyi yani yine de.
Yok gerçekten o azgın da
Şurası babasının şeyini alıyor,
Olsun olsun.
sonu
maaşını da alıyor.
Boş ver, sabredin.
nedir bilmem.
Mümkün olduğu kadar yavrum sabredin.
Küçüğü. Öbürleri de zaten çalışıyorlar.
Boş ver.
Maaşları da var.
Allah'ım sağlık olsun. Geldiğinde işte hebile bile kendi önceden gider olmadı.
Uygun bir daha iyi kiralık daire bakıyorlar yani şu anda.
Sen sonradan gidersin.
Bunlar yani.
Yapacak bir şey yok.
Köydeki evde eşyaları var.
Arkadaş diyeyim, bu çocuk diyeyim düşünüyor burada diyeyim. Burada diyeyim bu alışamıyorlar diyeyim kendi kendime.
Şu an bir şey arıyor yani. Fazla değil de yani.
Ne yapsın diyeyim. Oh diyor ki.
Ha, bir gece zor kalıyor.
Evde geçinmesi için şey yapması için yani.
Ha.
Maaşla beraber 8-10 liralık
Ama tamam da bana niye inat edip de gidiyorsun?
Ben onu diyeyim ha.
idare uygun bir iki oda bir oda yani
Bana niye haber vermiyorsun?
Bu şimdi orada zor kalıyor.
mutfak idare eder yani.
Bakma sen.
Bu nereye diye gitti?
Şimdi durabileceği.
Kapıya diye mi çıktı gitti?
He, gezmeye diye gitti öyle gene gidiyor.
üçü bir araya gelir,
Her şey.
Gece kaçmış
kendilerini
Bunu
gitmiş ha bak.
Bana ki birlikte gidelim diye.
rahat bakarlar. İstediğim yeter onlara rahat.
Onda panik atak da var biliyor musun?
Fazla fazla yeter bunlara.
Ona öyle diyor işte, o panik atak.
Allah'a şükür 50-60 bin lira maaşları olur yani her ay.
Buradan çık git diyor.
Gece kaçmış.
İşte.
<laughs> Adam.
Hemen gidiyor. Kafaya vurdu.
kimseye muhtaç
Yok yok
Direkt gidiyor.
olmazlar.
Allah'a şükür.
Yavrum insan söyler.
Olmazlar.
Ama işte
Aa mesela
Ama acı yüzüne kan gelmiyor.
dediğin gibi.
Sen bakıyorsun iyi.
yani orada kaldı bir yer, bir kaldı.
Ama yediğini biçiriyor ya
Oo göbeği möbeği var.
Şimdi cuma çocuklar
maşallah.
Bir yemek yi görme.
var mesela. Babaları yerinde sokuyorlar.
Sen gibi birkaç yiyen o 5 kaşık atıyor.
Çocuk da var.
<laughs>
Oradan da 5-13 tane çocuk.
Adam iştahlı.
Ha.
Gerçekten iştahlı
Sıkıntı olmaz yani.
Bahtiyar da
maşallahı var.
Kendileri bakar.
iyi ya. Bahtiyar da kibarca göre
O da az
Daha onlar
Maşallahı var.
az yiyor. O
bitti.
az az kibarca yiyor.
çok da yemiyor. He, he.
Aynen aynen, ne yapsın elinden geldiğince.
Şey ne yapıyor?
Bahtiyar çok başka bir şey.
Yengen Yakupcan Hanım'a
Bahtiyar çok başka bir çocuk ya.
Aynen bağ bahçede
Bahtiyar onları
yengen yoktu değil mi?
Yok canım.
yapıyor bak, kendi bahçesinden getiriyor.
Bahtiyar İsmail'e benzemiyor.
Bırakıyor o.
İsmail biraz
Çocuklar da
Ha gitti.
Yok yok hepsi iyi çoluğun
bırak gitti o.
iyi mi?
Hepsi bıraktı.
çocuğun hepsi
Yok.
Evlendi mi?
iyi.
He.
O biraz daha kiloluydu. Nasıl şu anda İsmail abi?
Ha dayın hayattayken evlendi değil mi?
Ben o gene aynı biraz
Tek önemli.
Hiç yana geldi mi o?
vermiş biraz vermiş.
Çocukları da bıraktı.
İsmail yana geldi mi?
Hatta evlendi, onlar da çocuğu var.
Yok.
Gelmemiş ki.
O çotuna nerede bulmuş fındık şimdi?
Şey geldi.
Yanıya geldi miydi?
He?
Yanıya geldi miydi?
Konuştuk ama şey geldi.
Öyle mi?
Ya bahçesine geldi de ilaç attı.
Ha. Yok İsmail değil.
O biraz
Amin.
Benim şeyim değil yani.
yok yok, o da iyi bir insan. Şeyliği yok.
Yapacak bir şey yok.
Hepsi iyi.
Bir insanın yani karakteri değişmesin yani.
Tabii ki öbürü ne yapsın? Buradan gittiği için daha çok kalıyor.
Karakteri değişti bu adam her şeyi yapar.
Daha çok yanlarında oluyor. Onun kendi evi var.
Hele gene
Şimdi
Kendi eviyle
avdan küçüğü bir
devamlı gidiyor ya.
ilgilenir.
tane çocuğu bıraktı gitti.
Tabii.
Çok
Bahtiyar.
O kendi eviyle ilgilenirdir.
çok babasının sağ kolu Bahtiyar.
Yarın da öbürünü bırakır.
<coughs> Siz oraya Fırat'ı mı yapıyorsunuz?
Öyle olmaz.
Ne yapıyorsunuz? Bir şey yapıyorlar ikisi biz.
Ben garanti veremem.
Ha?
Tamam gelsin.
Gelsin.
Allah şükür yani.
İnek girer diye inek başka bir yere
Az değil, nasip de değil yani.
Bir
girmiş.
Her şeyi vardı.
takırtı var da baktım Fırat'ı yapıyor
Evde maaşlar
Bıraktı
Bahtiyar'la.
vardı. Evde düzgün bir yerler de var.
yapıyorlardı. İnek girer.
Köyde yani.
Sebzelerimi yer ben kafayı yerim.
Ama sen gidince
Karakter.
Yapıyor.
havada şeyi bırak sen git yani.
Aynen öyle vallahi.
<clears throat>
Ama şey olarak iyi yani.
Allah kimseye şaşırtmasın yani.
Kız ne kadar çay içesim varmış Melek benim ya.
Havada varlığı bırak sen yani.
Bir çay vereyim daha.
Vallahi içerim ya.
İç iç, hararet varmış demek ki.
Dayımı deyip de geçmiyor yani. Belki yani
Ben şeker
Ha bunu vereyim burada da.
Neredeyse çayımı
kullanamıyorum ya.
Dayı
bitireceğim ben.
Kız iç ne olacak?
babasının maaşını alan
İki demlik var ha.
Melek yine demlersin.
delikanlı kaç yaşında?
Yapıldı ya.
13.
<laughs>
İkisi de dolu, ikisi de. İçer mi?
Evde çay içmedim ben evde
Emine 3 tane
18'e kadar alacak.
haşlama yedim.
tam buğday getir getir. Ayrı ayrı.
3 tane mi?
Ha, 3 tane tam buğday.
Verir verir.
Yine orada da peşine yani. Onun aldığı mesela kirasını Onun aldığı mesela.
Sen bir döne bakalım. Eğer şey yoksa bak, ekmek yoksa dinle ben dinle.
Çalışırım mesela. He? Kim?
Ekmek yoksa ablam 5 ekmek al.
Tam bilmiyorum şu an belli değil.
Ha, 16 ekmek al tamam da.
Tam buğday yoksa.
Kartı bekliyor şu anda. Çıkmış yani.
Ekmek yoksa
Ayarlamış.
Aynen aynen.
Peşin verilmiş kartı var abinin de.
Kartı bekliyor şu an. Adrese.
Ben şey yapayım şimdi onlara diyorum ya, doktor bana tavsiye 2 dilim ye diyor. Ben 2 dilim yemeyeyim zaten.
Orada geçirmiyor işte.
Ama habara 2-3 gündür yürüyemedim.
En azından sağlığından faydalanır.
Bir dilim yeni fazlasıyla.
Her şeyden her şey.
Bir dilim yiyorum ama iki dilim iki dilim de fazla geliyor bana, ne bileyim bir oturmaya çok fazla geliyor.
Ha, fazla geliyor.
O bana 2 dilim de hak verdi.
Ben yemeğe bir dilim doğrayayım.
Ay.
Yeter biliyor.
Efendim anne.
He, seninle markete de gitsin diye yardım et dedi.
He.
Emine gider gider onlar.
He. Kız aha burada yok mu market ha burada?
O gitti.
A101 açılmıştı ya.
Ha burada var.
Kapandı orası, kapandı.
Anam olmadı mı?
Abi şeyden haftaya git veya ya semt çok güzelmiş bugün.
Yok hafta pahalı.
Bugün semtin uygunu varmış.
Sen abi de A101'e git ya.
Domates falan da indirimliymiş. Aslında semte gidebilsen.
Ha burada A101 var mı?
Var tabii.
Var var ya burada ya.
Yanında ya. Hemen oraya çık.
Abi ya bu önü ya.
Araba geçiyor daha. Bunun yanında.
Önceki şey vardı, ismi neydi o marketin yeri mi?
Kirpanın yerinde ya.
Kirpanın yerinde tamam.
Kirpanın yerinde o.
Aynen aynen, o oradan ayrılmadı. Şeyler gitti yalnız. Şuradaki 101 gitmiş. Bir de arkadaki gitti onlar.
Yalnız şey Esra, buradan karşıya geçerken araba mutlaka gelsin.
Bak yeni açıldıydı.
Bir tane daha vardı.
Niye çarpsın diyorsun?
Arabayla karşılaşın yani.
Yani.
Evet.
Dördü de açık mı? Tamam.
Allah korusun.
Yani Aziz abi.
Gözümüzün gördüğü bir Esra var.
Ha bak. Aziz abi de işin gırgırında
Ama şey Melek şey elbisesi çok güzel ama maşallah.
Ağzın bayır aç yavrum. Ağzın bayır aç.
Mavili. Biliyor musun şeyin
Değil mi?
Aziz abi konuş.
Konuşsun canım.
Nilüfer'in Mavili şarkısı var biliyor musun sen onu? Bilmezsin.
Bunu Bayban'a götüreceğim, bırakacağım buraya.
Nereye?
Bayban'a.
Bayban ne?
Bayban yere sonra seni götür bırakacağım buraya.
Ben o kadar okumadım ne bileyim ben Bayban.
Yani ben götürürüm ben seni, sen okuma. Ben hiç daha çıkmayayım abi havadan.
da geldi. Ablam yemek yiyor. Çok sıcaklamış.
Oturayım abi burada.
Değil mi?
Gitmeyeyim.
Annen yemek göndermiş.
Hasta olurum.
Ay baksana az baksana, yaramaz yaramaz.
Seni azgın. Çok azgın bu. Bu fena azgın bu.
Ama ilk zamanlar bu şeydi, sakindi.
Biz bu mahallede büyüdük.
Tabii fena azgın.
Hep birlikte böyle kardeş gibi.
Bu fena azgın. Tut.
Aynen.
Tut gel bak.
Can.
Cihan abi falan.
Bak Melek ablam bak. Bak kameraya bak. El salla.
Cihan abi
Ay gıcım gıcım.
Kameraya el salla.
kedi bakıcıları.
Az bak nasıl
Kameraya el salla.
Çok seviyor.
bay bay ettiriyor bak onu. <laughs>
El salla kameraya.
Hadi sallat bakayım.
Allah'ın yarabbim.
Kameraya el salla.
Bay bay.
Hadi salla. Salla.
Cihan çok
Gıcım.
Salla.
iyi, Cihan çok iyi köpek bakar.
Kameraya el salla. Tamam, şuna söyle bakayım.
<laughs> Söyle kızım.
Bu söyler sen söyle.
Söyle şuna. Sen anan de, elini öperim.
He.
He, saydır kızım.
De ananın elini öperim.
<laughs> Ay anam, terbiyesi öğretme çocuğu.
De ananın elini öperim.
<laughs> Başlıyormuş bak.
Bak yavşıya bakıyor öteki kardeşlerine.
Oy oy tipe bak tipe bak.
O kardeşlerin seni tanımıyor ama olsun.
Oy.
Hiçbirisi bunlar birbirlerini tanımıyor ki. Kardeş olarak da bilmiyor, ana olarak da bilmiyor.
Anasına mı bakmıyor?
Sen de var ya köyde.
Anası hiç bakmıyor.
Anası bırakmış onu.
Gavura nereye gitti? Sen gittin ha bunun köyüne aldın ya bir
Hiç tanımıyor, hiç hiç.
Anca gitti.
tane.
Enişte geldi.
İçti 45 tane çay Bir kuruş vermeden gitti.
Vardır ya
Bak.
Melek Hanım, Melek'in şeyi, Melekçimin eşi şeyi, kocişi geldi, kocişi.
<laughs> Ay bunlar çok öyle, evet. Dur bakayım.
He, boy oyna doldurup doldurup içi.
Yok biz para çalışamıyoruz ama millet mübarek yok.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu parayı alacağım bundan.
Yok abi biz bedava çalışıyoruz.
Öyle bir şey yok.
Bu bedavacıymış. <laughs> Sorun yok.
Gidiyor geliyor çay içiyor, bir kuruş atmıyor şeye.
Olsun boş ver, ne diyeyim ben şimdi.
Ben adamlar alamam.
Döveyim mi yani? Bunu mu arıyorsunuz?
Lastiğini, arabanın lastiğini patlatacağım.
Ne istiyorsunuz?
Kim?
Ama şişko Ali var ya, şişko Ali. 5 kuruş etmez be.
Birbirlerini çok seviyorlar.
Parasıyla.
Hep birbirlerine sevgiden bunlar.
Birbirlerini çok seviyor. Çok iyi anlaşıyorlar.
Hep anlaşmadan oluyor bunlar. Az sıcak su koydur.
Efendim anne.
Boğazın iptal olur boğazın. Evet annem diyor ki bak kendini yorma diyor. Yavrum oralarda bekliyor yavrum benim.
Ay anacığım.
Görüyor musun?
Hasta eder sana Esra.
Dışarı anne esiyor biraz, içeri gir anne, esiyor azıcık.
Şimdi ısınır.
Azıcık esiyor anne, içeri gir.
Şey mi, ocak var orada.
Yok ısınır, hava sıcak. Tamam annem.
Bunlar bir şey olmaz. Kötüye
Anne kendine dikkat et bebeğim, sen de içeri gir. <laughs>
Bir şey olmaz.
Bak bak bak, az değilsin Aziz abi. Sen ne olacaksın acaba büyüyünce?
Aziz abi.
Büyüyünce ne olacak ben de bilmiyorum. <laughs>
Abi mahallenin gülleri bunlar.
Aynen anam, bu Aziz abi olmasa biz ne yaparız acaba?
Bunlar mahallenin gülleri.
Aynen öyle, olması iyidir.
Cennet Mahallesi'nin bizler, onlar figüranları.
<laughs> Güller.
Bizler başrollerinde, onlar figüranlar.
Aynen aynen.
<laughs> Cennet Mahallesi.
Aziz abi olmasa ben gençken değişik olur ya. Aziz abi Allah sağlıklı uzun ömürler versin, ne diyeyim.
Allah canını alsın tövbe estağfurullah.
Ne, <laughs> siz delirdiniz mi la bugün?
Kim dedi onu?
Bugün herkes birbirine ne şakalar yapıyor. Bunlar hep kafa yedi ya.
Aa, çok seviyorlar birbirlerini.
Bu adamların hepsi dolduracaksın, bir kuyu çıkarsın, gömeceksin.
<laughs>
Boş adam bunlar.
Bunlar çok çok seviyorlar birbirlerini. Hepsi sevgiden geliyor zaten. Sevgiden gel. Tamam anne sen içeri gir aşkım haydi.
Bayılıyorlar. Annem, annem.
Canımsın, içeri gir. Anne orada üşüteceksin. Kaldı orada yavrum. Demirin başında kaldı seni göreceğim diye. Sen ablaya gel de bari seni görsün şuradan.
Anacığım. Ey yavrum, yavrum.
Ama bu ara
Kız oralar benim hoşuma gidiyor, açma.
Anne diyeyim o orada diyeyim. Severek yapıyor diyeyim, anlatamayayım ki.
He, bir daha gelişe sebze getiririm Allah'ın izniyle.
İnşallah geri gelmez oralarda.
Amin.
Rahat rahat.
Allah seni başımızdan eksik etmesin anacığım.
Biraz sana başlasın orada.
kavga olmuş.
Gördün mü?
Ben evimin yanındayım, evimin.
Adamın kafasını yapmışlar. Adamın kafasında ne yarak var biliyor musun?
Bu binanın dış cephesini montalama işlemi yazıyor.
Orada adam.
<laughs>
Evet evet.
Anacığım ha burada oturayım anacığım.
Anne bir yere gitti yok onun. Sen merak etme yavrum haydi.
Araba gelirse giderim.
He, şu anda bekliyor.
He.
<laughs> Az eve gitmiştir. Bahtiyar abi demek ki bir eve geçti, gelecektir. Ne yapsın?
Anacığım anacığım. Sevsinler anamı. Bir de bay bay etmiyor bak ellerine. Yavrum benim. Kaldı orada balkonda. Anne esiyor yalnız. Gerçekten yavrum içeri gir. İçeri gir. Seni hemen hasta eder. Donar değil, hava esiyor şu anda ona göre. Onun yaşı bu. Şimdi bebek gibi o.
Havada ne var ya?
Senle ben gibi mi?
Havada bir şey yok.
Evet.
Haydi.
Haydi görüşürüz bebeğim. Haydi.
Allah'ıma emanet ol yavrum. Haydi sen değil, cemi
Sen de yavrum haydi. Haydi öptüm yavrum seni. Sen içeri gir aşkım.
çoluğumuz çocuğumuz Allah'a emanet ol.
Amin amin.
Amin anacığım amin.
Seni yarın gündüz hava güzel olursa acı kabriye oturursun. Gelirdi anne güneşlen.
Öyle olur.
Güneşlen çünkü güneşte hiç görmüyorsun sen.
Şey, dondurma alıp gelirim ben.
Oğlan darıldı ama
Getir.
He, ayrıma ayrıma.
bacım bunların ne dumanı var.
Çağırdı da annem diyor ki oğlan darıldı diye. Murat ne yap? Anne Murat çağırsa da yapacak bir şey yok. Senin ayakların gidemedi ki. Kadının ayakları dolandı birbirine gidemedi işte, hali yokmuş.
Evet.
Beri bak.
Götürmedik.
Senden bir saatliğine gider gelir.
Ama bu akşam bakalım yavrum.
Gerek vermedi.
Bak o çocuğu yanına bıraktı, böyle buraya gelemedi orada.
Olsun. Torununu ne yapsın, çok seviyor.
Aziz abi buranın mülayimlerinden mi?
O yüzden bakıyor kız çok tatlı, çok çok. Hele oğluşumu çok seviyorum.
Bayıldım.
Evet.
O yarın çıkar gelirdi ama sen gidersin. Aynen aynen.
Bağır.
Ne atıyorsun?
Lan Mehmet'e sor.
Murat nerede?
Ne yapıyor?
Mehmet. Kaçtılar bunlar. Neyse.
Ne?
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşama da hatta öğlende düşünüyorum. Arkadaşımın bana yaptığı jestle beraber kemençe jestini yaptı geldi sağ olsun yine Yılmaz. Elinden gelince de seslendirdi gitti. Onu yayınlayacağım öğlende. İzlerseniz eğer ki saat 1 gibi falan atmayı düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.